Şimdi abdestsiz Kur'an okunmaz dedikleri, Kur'an-ı Kerim abdestsiz eline alınmaz. Abdestli olaraktan eline alman lazım. Abdestsiz olan bir kimse Kur'an-ı Kerim'i eline alıp okuyamaz. Hatta eline de alamaz. Abdestli olaraktan eline alır, okuyacaksa abdestli olarak Kur'an-ı Kerim'i eline alır, okur. Ama Kur'an-ı Kerim'i eline almadan ezbere Kur'an okur. Hazreti Ali radıyallahu teala Hazretleri tuvaletten çıktı, ellerini yıkadı, yanımıza doğru geliyordu diyor eshablar. Hem de Kur'an okuyordu. Biz bu işi yadırgadık. Dedik ki abdestsiz Kur'an okunur mu? Dedik. Hazreti Ali dedi ki ben Resulullah'tan böyle gördüm. Abdestsiz Kur'an tuvaletten çıktı mıydı? Abdestsiz olarak bize Kur'an okurdu buyuruyor. Şimdi bir kadın abdest tutamadığı zamanlarda, üzürlü zamanlarında bu adam ölecek olmuş olsa buna La ilahe illallah Muhammed Resulullah dedireceksin. Şehadet kelimesi getirttireceksin. Bunları yaparsa imanını kurtarır. Ama La ilahe illallah Muhammed Resulullah bunların hepsi Kur'an'dır. Muhammedun Resulullah ellezine mahu eşiddâi alel küffar. Yine Ayetel Kürsü baştan ayağa Esmaül Hüsna'dır. Allahu la ilahe illahu el hay el kayyum baştan ayağa Esmaül Hüsna'dır. La ilahe illallah Muhammed Resulullah, la ilahe illallah kelimesi de Esmaül Hüsna'dır.
Buna abdest tutamadığı üzürlü zamanda vefat edeceği zaman buna biz La ilahe illallah demeyi tavsiye ediyor. Dediriyor ve onu demesi imanını kurtarmasına sebep oluyor. Halbuki abdesti yok. Bir kafir gelse, ben Müslüman olacağım dese, ben Müslüman olacağım dese, o Müslüman olmaya geldi. Abdestsiz değil de cünüp bir vaziyette geldi. Buna ilk defa şehadet kelimesi getirtilir. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah kelimesi getirtilir. Eğer o kimse abdestsiz, cünüp, küffar olduğu halde şehadet kelimesi getirir, la ilahe illallah Muhammed Resulullah derse Müslüman olur. Bir insan öleceği zaman abdesti filan yok, hiçbir şeyi yok, kendi kendinde değil, bu adam ölüyor. Ölürken buna da şehadet kelimesi ve la ilahe illallah kelimesi tavsiye edilir. Kur'an-ı Kerim'in içinde en az en az 500 yerde la ilahe illallah kelimesi geçer. Bu Kur'an'dır. Onun için abdestsiz, eline almadan, ezberden Kur'an okunur. Eline alınmaz. Eline alınıp okunmaz. Bu demektir. Evet.